Akbaba inişe geçti. Şimdi de başkası. Avını kaptırmayacak. Savaştı ve kazandı. Ama o da kaybedebilir. Kuzey Anadolu ormanları. Issız gibi görünse de aşağıda aksiyon dolu bir yaşam sürmekte. Ormanın kısmen ağaçsız bir bölgesi ve 2 adet ölmüş hayvan leşi, bir kısmı yenmiş. Henüz gün ağarmadı. Etrafında kuzgunlar dolaşmakta. Ama birden hareketleniyorlar. Bu doğanın en güçlü yırtıcılarından kaya kartalı. 2,5 metreye varan kanat açıklığı ve 7 kilograma ulaşan dev cüssesiyle yerini alıyor. Leş artık onun. İlk şaşkınlığını üzerinden atan kuzgunlar geri dönüyor. Avlarının elinden alınmasına biraz sinirlenmiş gibiler. Kartal beslenmeye başladı bile. Ama ortalık biraz gergin. Kuzgunlar hareket halinde. Biraz korkutsa iyi olacak. Kuzgunlar leşin etrafını sarmış durumda ve oldukça sinirli görünüyorlar. Çünkü leşi ilk önce onlar gördü. Pek de gideceğe benzemiyorlar. Kaya kartalı kendini uzun süreli bir mücadeleye hazırlasa iyi olacak gibi. Kuzgunlar sosyal hayvanlar. Grup olarak hareket ediyorlar ve oldukça akıllılar. Kendilerine has avlanma ve beslenme yöntemleri var. Sosyal ilişkileri daha farklı. Kartal henüz beslenmeye kendini veremedi. Hala alan kontrolünü sağlamaya çalışıyor. Kuzgunlar da pek vazgeçecek gibi görünmüyor. Yırtıcılarda avı sahiplenmek gibi bir davranış biçimi var. Kaya kartalı da aynı davranış içinde. Ve hiçbir parçanın bir başkası tarafından alınmasına tahammülü yok.
Çaresiz kalan kuzgunlar kendilerine has mücadele yöntemlerini devreye sokacaklar. Bunlardan biri hep beraber havalanıp bir tehlike var izlenimi yaratmak. Bu sayede hedefteki düşman tehlike var diye algılayıp kaçacak. Kartal biraz şaşırıyor ama kaçmadı. Bu numara eski bir numara. Kuzgunların oyununa gelmiyor. Beslenmesine devam edecek. Kısa bir süre sonra kuzgunlar geri dönüyor. Kuzgunlar başarısız oldu. Herkes yerini alıyor. Şundan eminler ki mücadeleden vazgeçmeyecekler. Çünkü onlar açlığa dayanabilen kuşlar değil. Onlarda kursak yok. Biyolojik olarak sürekli beslenme ihtiyacı duyuyorlar. Kaya kartalı kıvrık, güçlü gagası ve keskin pençeleriyle leşten kolaylıkla parçalar koparabiliyor. Kartalla kuzgunlar arası soğuk savaş tüm şiddetiyle sürüyor. Kartal tam anlamıyla kendini beslenmeye veremedi. Kuzgunlarsa baskı oluşturup hala kartalı oradan uzaklaştırma niyetinde. Aralarındaki bu mücadele uzun süreceğe benziyor. Bu işten ne kartal ne de kuzgunlar vazgeçeceğe benziyor. Kartal her ne kadar güçlü bir yırtıcı olsa da kuzgunlar hafif ve hareket kabiliyeti daha fazla. Ayrıca sayısal üstünlükleri de var. Kuzgunlar işbirliği yaparak güç kazanan kuşlar. Her iki türün de güçlü silahları var. Kartal leş üzerindeki hakimiyetini sürdürebilecek mi? Yoksa kuzgunlar kartala baskı kurarak onun uzaklaşmasını mı sağlayacak? Kuzgunlar tehlike var izlenimi yaratmaya devam ediyor. Ama kartal bu oyunları kanıksamış gibi duruyor. Elindeki kozları bir bir hayata geçiren kuzgunlar taktik değiştirme yoluna gittiler. Kartalın kuyruk tüylerini gagaları ile çekiştirecekler. Bunu belirli aralıklarla sık sık tekrarlayacaklar. Acaba işe yarayacak mı?
Güneş doğuyor. Güneşin ilk ışıkları av alanına ulaştı bile. Kartal neredeyse kendini kuzgunları kovalamaya adadı. Beslenme ikinci plana geriledi. Birkaç lokma dışında hiçbir şey başarabilmiş değil. Kartal nefes nefese. Leşi sahiplenme güdüsü ona biraz pahalıya mal olacak gibi. Alan hakimiyetine sahip olmasa bile leş hala kartalın koruması altında. Üstünde ağır bir baskı var. Bunu koruyabilmiş olması bile başarı sayılır. Ama burası bir orman. Buranın başka yırtıcıları da var. Gökyüzünde kara akbabalar uçuyor ve bir tanesi leşe inme girişiminde bulunuyor bile. Çok hızlı. Ama kartal bu saldırıyı savuşturuyor. Kara akbabalar kartaldan çok daha ağır ve çok daha geniş kanat yapısına sahip. Ama kartal savaşçı bir yırtıcı. Akbaba ise leşçil bir kuş. Kaybeden kara akbaba. Kuzgunlar kuyruk çekmeye devam ediyor. Kuzgunlar yine klasik yöntemi deniyorlar. Hepsi birden aniden yok oldu. Ama tekrar gelip mücadelelerine kaldığı yerden devam edecekler.
Bu baskılar onu biraz sinirlendirdi. Hıncını leşten çıkarmaya çalışıyor. Kartal neredeyse çığırından çıkmak üzere. Ve bir kez daha aynı oyun. Yine bütün kuzgunlar aniden havalandı. Yine yok oldular. Bu bıktırıcı bir oyun. Kuzgunlar çaresiz. Onlar da çileden çıkmak üzere. Hatta birbirleriyle kavga etmeye bile başladılar. Bir kez daha havalanıyorlar ama bu bir oyun değil, gerçek. Kuzgunlar bu sefer gerçekten bir tehlikeye haber veriyorlar. Kartal acilen leşten ayrılıyor. Leşe bir çakal sürüsü yaklaşıyor. Bu iki çakal sürünün öncüleri. Önce dört bir yana dağılıp çevre güvenliğini kontrol ediyorlar. Çevre güvenliği çakallar için çok önemli. Beslenmeye başlayan çakal sürü lideri. O ve eşi beslenmesini tamamlamadan hiçbir çakal leşe yaklaşamayacak. Çakallar aslında gececi hayvanlar. Gündüz avlanmaya çıktıklarına göre çok aç kalmış olmalılar. Sürünün diğer üyeleri de leşe doğru yaklaşıyor. Aslında sürü aile bireylerinden oluşuyor. Bu üyeler geçen yılın olgunlaşmış bireyleri. Herkes ne yapacağını çok iyi biliyor. Leşe yaklaşan diğer çakal eşlerden biri. Birlikte beslenecekler.
Çakalların gelmesi kuzgunları sessizliğe gömdü. Öylece bekliyorlar. Şok olmuş gibiler. Fakat yanıldık. Aniden havalandılar. Bu eyleme kaya kartalı da destek veriyor. Leşin üzerinden alçak uçuş yapıyor. Çakallar şaşkın. Hepsinin bir tek amacı var. Çakalların leşi bir an önce terk etmeleri. Acaba başarılı olacaklar mı? Deyim yerinde ise çakallar oyuna geliyor. Risk almak istemeyen çakal sürüsü birer birer leş alanını terk ediyor. Leş tamamıyla kuzgunlara kaldı. Topluca beslenecekler. Kartal, akbaba, çakal derken hepimiz yanıldık. Herkes leşi terk etti. Leşin de tek galibi kuzgunlar oldu.